Merhaba arkadaşlar. İzgi Oto Yıldıray Usta. Arkadaşlar bugün servisimize Insignia A bir altı L E D turbo aracımız geldi. Bu aracımıza subap yanık şüphesiyle e, yanaştık. Fakat gördük ki araçta başka bir sorun var. Biz bu sorunla ilgili daha önce üç beş tane daha araç yapmıştık bu şekilde. Size bunu göstermek istiyorum. Aslında araç teklediğinde her zaman subap olmayabiliyor. Aracımıza bir kompresör testi yapacağız. Hep beraber göreceğiz. Şimdi arızanın ne olduğunu anlatacağım size. Önce bobini zaten sökmüştük biz. Bobini çıkartıyorum. Bu aracımız sabahları istop etme, çekiş düşüklüğü zaten devamlı var. Motorda sarsıntılı çalışma, bu tür şikayetleri vardı araç bize geldiğinde. Tabii ki biz subaplarının yanık olabileceğini söyledik. Fakat kompresör testinde aracın aslında subapının değil başka bir problemi olduğunu gördük. Biz de bunları sizle paylaşmak istiyoruz. Evet, bujilerimizi söktük. Kompresör saatimiz. Bütün silindirleri tek tek ölçeceğiz. Önce dördüncü silindirden başlayacağım. Çünkü aracımızın arızası birinci silindir ve ikinci silindirde ortaya çıkacak. Şimdi bir marşa basalım İbrahim Usta. Tamam, yeterli. Arkadaşlar şu anda kompresör saatimiz onu vurdu. Dördüncü silindir. İbrahim Usta marşa basalım. Üçüncü silindire bakıyoruz. Tamam. Üçüncü silindirimiz de onu vurdu. Şimdi ikinci silindirimizin kompresörünü ölçeceğiz. İbrahim Usta marşa basalım. Arkadaşlar bakın, buradaki sorun şu. Daha önce videoda tekrar da izlerseniz göreceksiniz. Dördüncü ve üçüncü silindirin marşına bastığımda kompresör saati direkt ona vurdu. Bakın bu şu anda altı. Yalnız kompresör ölçmek için marşa bastığımızda birinci silindire yaklaştıralım. Marşa bas İbrahim Usta.
Bakın, sesi duyuyorsunuzdur. Şu anda ikinci silindirin kompresörünü direkt birinci silindire kaçırıyor. Yeterli. Buradaki bizim tespitimiz şu. Tabii ki motoru açınca her şey ortaya çıkacak ama bizim tespitimiz burada silindir kapak contasının bir ve ikinci silindirinin birleştiği yerden tam ortasından erittiğini düşünüyoruz, yaktığını düşünüyoruz. Sebebi bu. İkinci silindirin kompresörünü bire, birinci silindirin kompresörünü ikiye kaçırıyor. Şimdi işleme başlayacağız. Kapağı sökeceğiz. Hep beraber göreceğiz. Evet, kulağımızı da alıyoruz. Arkadaşlar sıra silindir kapağına geldi. Şimdi kapağı alacağız. Evet, yardım edeyim mi? Şöyle çekeyim ben arkaya doğru. Çok güzel. Arkadaşlar bakın tam şuradan eritmiş contamızı alalım. Üstünde mi contamız? Bir saniye. Şuradan gösterelim. Bakın arkadaşlar, bahsettiğimiz şey buydu. Şöyle contamızı çıkartalım, bir dışarı ışığı alalım. Burada elini kesmesin, dikkat et. Tamam. Evet arkadaşlar, bahsettiğimiz olay buydu.
Gördüğünüz gibi tam da tahmin ettiğimiz gibi silindir kapağı birinci silindirle ikinci silindirin tam ortada birleştiği yerden eritmiş. Bakın bu sağlam olan. Bu da dördüncü silindir. Bakın bu da yakmaya başlamış. Kısa bir süre sonra bu da eritecekti. Şu gördüğünüz sağlam ve burası gördüğünüz gibi erimiş. Dolayısıyla birinci silindirde patlama zaman, zamanlaması geldiğinde kompresör ikinci silindire kaçıyor. İkinci silindirde patlama zamanı geldiğinde kompresör birinci silindire kaçıyor. Bu da sanki aracımızın subabı yanıkmış gibi bize etki yapıyor. Evet, subaplarımızda yanık çıkmadı. Gayet güzel. Bu kapağın yüzey kontrolü yapılacak. Taşlamaya göndereceğiz gerekiyorsa. Bir takım conta takımı alıp toplayacağız. Sorunumuz bitecek.